Mark, yağmurlu, soğuk bir gecede gördüklerini umursamadan evine gitmeyi tercih edebilirdi. Ama o vicdanını dinledi ve bunu yapmadı. Fakat başına geleceklerden habersizdi. Bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve yorumlara nereden izlediğinizi yazabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şehirde soğuk ve yağmurlu bir geceydi. Gökyüzü gri bir renkteydi ve durmadan yağan yağmur her yeri ıslatıyordu. Sokaklar neredeyse bomboştu. Sadece birkaç kişi hızla evlerine gitmek için adımlarını hızlandırmıştı. Mark, çalıştığı fabrikanın gece vardiyasını henüz bitirmiş genç bir adamdı. Yorgundu ve eve gitmek istiyordu. Ancak yağmur onu hazırlıksız yakalamıştı. Bu yüzden geç saate kadar açık olan küçük bir lokantada bir şeyler yemeye karar verdi. Mark dışarıda yemek yeme alışkanlığına sahip değildi. Maaşı geçimini sağlamak için zar zor yetiyordu. Bu yüzden kazandığını biriktirmeyi tercih ediyordu. Ancak lokantanın sunduğu sıcaklık ve barınak cazip gelmişti. Mütevazı bir yemek, yani bir kase çorba ve bir sandviç sipariş etti ve rahat bir köşeye yerleşti. Kısa bir rahatlamanın tadını çıkararak. Yemek yerken Mark'ın bakışları neredeyse boş olan lokantada dolaştı. Geç saatlere kadar kalmış birkaç müşteri vardı ancak hiçbiri özellikle dikkat çekici görünmüyordu. Sonra gözleri pencere kenarındaki masada tek başına oturan genç bir kıza takıldı. Kız lokantaya yabancı gibi duruyordu. Belki 19 ya da 20 yaşlarında ıslak saçlı ve endişeli bir duruş sergiliyordu. Sürekli pencereye korkuyla bakıyor, parmakları masada huzursuzca tıklatıyordu. Mark'ın merakı onu ele geçirdi ve kızın bakışlarını takip etti. Dışarıda, gölgelerde duran birkaç adam vardı. Yüzleri yağmurdan ve mesafeden dolayı seçilemiyordu. Koyu renk kıyafetler giymişlerdi ve duruşlarından gizli bir tehdit yayılıyordu. Adamlar kızın çıkmasını bekler gibi arada sırada lokantaya bakıyorlardı. Mark'ın midesinde bir düğüm hissetti. Hayatında yeterince kötü şeyler görmüştü ve sorunları sezme konusunda deneyimliydi. Ancak durumu bilmiyordu. Kızı ya da adamları tanımıyordu ve yanlış bir karar vermekten korkuyordu. Yine de bir şeylerin yolunda gitmediği hissinden kurtulamıyordu. Bir süre sonra kız hesabını ödedi, masaya buruşuk birkaç kağıt para bıraktı ve aceleyle lokantadan çıktı. Kapıda durakladı, derin bir nefes aldı ve dışarıdaki yağmura adım attı. Mark onun gidişini izledi, tuhaf bir karışık hisle doldu. Hem endişe hem de çaresizlik. Yemeğini bitirdi, kulaklıklarını taktı ve evine gitmek için yola çıktı.
Mark, yağmurlu sokaklarda yürürken kapüşonunu yüzüne iyice çekerek kendini yağmurdan korumaya çalıştı. Uzun vardiyadan dolayı yorgun ve halsizdi. Tek istediği küçük dairesine varmak, sıcak bir duş almak ve yatağa düşmekti. Sessiz bir sokağa döndüğünde gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Lokantada gördüğü kız aynı adamlar tarafından köşeye sıkıştırılmıştı. Onu çevrelemişlerdi, sesleri alçak ve tehditkardı. Ancak Mark bulundukları mesafeden ne söylediklerini tam olarak duyamıyordu. Kızın gözlerindeki korkuyu görebiliyordu. Onun titrediğini ve geri çekilmeye çalıştığını fark etti. Mark'ın ilk içgüdüsü arkasını dönüp gitmek oldu. Bir kahraman değildi ve başkalarının işine karışmamayı çok iyi biliyordu. Ancak kızın yüzündeki ifade, yardım çağrısı yapan çaresiz bakışlar onu durmaya zorladı. Bir köşenin arkasına saklanarak titreyen ellerle telefonunu çıkardı. 911'i aradı ve gördüklerini bildirerek adresi verdi. Operatör polis memurlarının yolda olduğunu söyledi. Ancak Mark oradan ayrılmayı göze alamadı. Bilmeden gitmek, kızın başına neler geleceğini bilmeden oradan uzaklaşmak fikrine katlanamıyordu. Şemsiyesi altında büzülerek gölgelerden izlemeye devam etti. Yağmur daha da hızlanmış, sokağı ıslatıyor ve çevredeki sesleri boğuyordu. Kalbi göğsünde çılgınca atarken gözleri sürekli sokağın aşağısında polis arabasının mavi ışıklarını arıyordu. Sonra dehşet içinde bir araba gelip grubun yanında durdu. Adamların biri arabanın arka kapısını açtı ve diğerleri kızı zorla içeri sokmaya çalışıyordu. Kız çığlık atarak direniyordu ama onlar daha güçlüydü. Mark paniğe kapıldı. Kız mücadele ediyordu ama yeterli değildi. Polisleri beklemesi gerektiğini biliyordu ancak geçen her saniye saatler gibi geliyordu ve daha fazla dayanamadı. Kendi kendine düşünmeye fırsat bulamadan derin bir nefes aldı ve gruba doğru koşmaya başladı, elindeki şemsiyeyi bir silah gibi sıkıca tutarak. "Hey!" diye bağırdı, sesi korkudan kısılmıştı. "Bırakın onu!" Adamlar beklenmedik bu müdahale karşısında bir anlığına şaşırdılar. Mark şemsiyesini onlara doğru savurarak kızın kaçmasını sağlamaya çalıştı. "Kaç!" diye bağırdı. "Kaç git!" Ancak kız kaçamadı. Adamların biri kolundan tuttu ve geri çekti. Diğeri ise Mark'a doğru adım attı. Genç adam duruşunu korumaya çalışarak karşı koymaya çalıştı. Ancak sayıca üstündüler ve çok daha güçlüydüler. Birkaç saniye onları uzak tutmayı başardı, çılgınca bağırarak ve yardım çağırarak. Ama çok geçmeden adamlar toparlanıp tekrar saldırdı.
Onu yere serdiler, yumrukları ve tekmeleri ağır darbelerle üzerine yağmaya başladı. Mark'ın kaburgalarında ve yüzünde patlayan acı hissi vardı ve görüşü bulanıklaştı. Adamların alaycı seslerini, küçümseyici sözlerini duyuyordu. "Seni kim tanır ki? Aptal, sırf kızı kurtaracağım diye sebepsiz yere hayatını kaybedeceksin." Sözler Mark'ın zihninde yankılanıyordu. Acıyla, yağmurla ve büyüyen korkuyla karışıyordu. İçgüdüleriyle hareket etmişti. Herhangi bir takdir ya da ödül beklemiyordu. Ama şimdi çok kötü bir hata yapmış olabileceğini düşündü. Adamlar kızı hala arabaya sokmaya çalışırken geceyi bölen siren sesleri duyuldu. Mark neredeyse bilincini kaybedecek kadar rahatlama hissetti. Adamlar tereddüt etti. Gözleri korkuyla açıldı. Polis arabası hızla yaklaştı ve durdu. Memurlar arabadan inip silahlarını çektiler, komutlar yağmaya başladı. "Silahlarınızı bırakın ve ellerinizi havaya kaldırın," bir memur bağırdı. "Çevrildiniz." Adamlar birbirlerine baktı. Özgüvenleri hızla eridi. Seçeneklerinin kalmadığını anlayınca kızı serbest bırakıp ellerini havaya kaldırdılar. Polisler hızlıca müdahale edip saldırganları tutukladı ve kızı güvenli bir yere götürdü. Memurlar kızı kontrol ederken bir polis memuru hala yerde yatmakta olan Mark'a yaklaştı. "Dayan dostum," dedi memur. Sesi sakin ve güven vericiydi. "Yardım geliyor." Mark cevap vermeye çalıştı ama kelimeler çıkmıyordu. Ağrı çok fazlaydı ve görüşü bulanıktı. Her şey bulanıklaşıyordu, sanki dışarıdan izliyormuş gibi. Duyduğu son şey kaldırıma düşen yağmur damlalarının sesi oldu. Mark düzenli bir kalp monitörünün bip sesleri ve antiseptik kokusu eşliğinde uyandı. Nerede olduğunu anlaması birkaç dakikasını aldı. Görüşü netleşince bir hastane yatağında olduğunu fark etti. Vücudu acı içinde ve yüzü bandajlarla kaplıydı. Her hareketinde kaburgalarından bir sızı yayılıyordu. Yanına yaklaşan hemşire nazik bir sesle konuştu. "Uyandınız. Bu iyiye işaret," dedi. "Hastanedeysiniz. Dün gece ambulansla buraya getirildiğinizde baygındınız." Bir önceki geceye dair anılar zihninde karışık bir halde canlanmaya başladı. Lokantadan ayrılmak, kızı görmek, adamların onu zorla arabaya sokmaya çalışması, kendisinin aldığı dayak. Mark konuşmakta zorlanıyordu, sesi kısık ve boğuktu. "Kız iyi mi?" diye sordu. Hemşire ona güven verici bir gülümseme sundu. "Sayenizde iyi. Polis tam zamanında geldi ve şu anda güvende." Mark gözlerini kapattı. Omuzlarından bir yük kalkmış gibi hissetti. Nefes almak acı veriyordu ama bu artık umursamıyordu. Kız güvendeydi ve bu onun için yeterliydi. Birkaç saat sonra doktor yaralarını kontrol ettikten sonra bir polis memuru Mark'ın ifadesini almak için odasına geldi.
Mark, lokantadan itibaren olan biteni ve hatırlayabildiği her detayı anlattı. Polis memuru cesaretinden dolayı teşekkür etti ve saldırganların tutuklandığını, yargı sürecinin başlayacağını söyledi. Memur odadan ayrılırken Mark gurur ve yorgunluk karışımı bir hisle doldu. Taburcu edildiğinde güneş batmak üzereydi. Mark hastaneden çıkarken yanında bir poşet dolusu ağrı kesici ilaç ve aklında hastane faturasıyla ilgili büyüyen bir korku vardı. Kapsamlı bir sigortası yoktu ve aldığı yaralar yüzünden birkaç gün, belki daha fazla çalışamayacağını biliyordu. Kenara koyduğu birikim bir aylık kirasını ancak karşılayacak kadardı. Ani bir sağlık gideriyle başa çıkması imkansızdı. Mark eve giderken bu endişeleri aklından uzaklaştırmaya çalıştı. Doğru olanı yapmıştı. Bu yeterli olmalıydı. Yine de küçük loş dairesine adım attığında durumunun gerçekliği omuzlarına bir ağırlık gibi çöktü. Mark düşüncelerine dalmışken kapısının vurulma sesini duydu. Kimseyi beklemiyordu ve bir an tereddüt etti. Ardından yavaşça kapıya doğru ilerledi. Kapıyı açtığında keskin takım elbiseler giymiş, ciddi ama kibar ifadelerle ona bakan üç adam gördü. "Mark Stevens siz misiniz?" diye sordu adamlardan biri. Mark dikkatli bir şekilde başını salladı. "Evet, benim." Adam başıyla hafifçe bir selam verdi. "Patronumuz sizi görmek istiyor. Bizimle gelir misiniz?" Mark'ın zihni hızla çalışmaya başladı. İlk içgüdüsü reddetmek oldu. Ancak adamların duruşu hem korkutucu hem de garip bir şekilde nazikti. Kafasını uzatıp dışarıya bakınca park etmiş dört lüks araba gördü. Bu fakir mahallede alışılmadık bir manzaraydı. Bu adamların bir önceki gece saldırdığı adamlarla bağlantılı olduğundan ve intikam almak istediklerinden korkuyordu. Boğazı kuruyarak konuşmaya çalıştı. "Patronunuz benden ne istiyor?" Adam sakin bir ses tonuyla konuşmaya devam etti. "Sadece sizinle konuşmak istiyor. Size zarar gelmeyeceğine dair teminat veriyoruz." Mark, çaresiz hissettiği için onlarla gitmeyi kabul etti. Başını salladı ve merdivenlerden aşağı inerken her adımı daha da zorlaştı. Onu bekleyen lüks arabalardan birine bindirirken kalbi hızla atıyordu. Ne beklemesi gerektiği konusunda hiçbir fikri yoktu. Ancak bu lüks arabalar ve adamların resmi tutumları onu daha da endişelendirdi. Araba yolculuğu uzun ve sessizdi. Mark'ın aklında düşünceler fırtınası esiyordu. Olan biteni anlamaya çalışıyordu. Bir önceki gece tehlikeli bir duruma müdahale ettiğini biliyordu ancak bunun böyle sonuçlanacağını hiç düşünmemişti.
Sessizce bir çıkış yolu için dua ederken bir önceki geceki cesur hareketinin başına daha büyük belalar açmış olabileceğinden korkuyordu. Saatlerce sürdüğünü hissettiği bir yolculuktan sonra arabalar şehrin başka bir köşesindeki etkileyici bir binanın önünde durdu. Giriş, bakımlı bahçeler ve mermer sütunlarla çevriliydi. Bina ise bir sarayı andıracak kadar görkemliydi. Adamlar Mark'ın arabadan inmesine yardım etti. Vücudundaki ağrılar her adımda yeniden canlanıyordu. Mark içeriye doğru adım atarken binanın ihtişamı karşısında şaşkına döndü. Tavandan devasa avizeler sarkıyordu, zeminler parlıyordu. Mark kendini bir rüyada gibi hissediyordu. Kendi yaşadığı kasvetli sokaklardan bambaşka bir dünya. Adamlar onu üst katlardan bir ofise götürdü. Mark'ın korkusu kapılar açıldığında ve onu içeri aldıklarında daha da arttı. Oda büyüktü ve zarif mobilyalarla döşenmişti. Tavandan tabana kadar uzanan pencereler şehre hakim bir manzara sunuyordu. Masanın arkasında 50'li yaşlarda saçları grileşmiş, keskin bakışlı bir adam duruyordu. Mark, adamın kendisine yaklaşmasıyla birlikte dizlerinin zayıfladığını hissetti. Bunun sonu geldiğini düşündü. Gerçekten büyük bir belaya bulaşmıştı ve bundan kurtuluş yoktu. Ancak Mark'ın şaşkınlığına adamın ifadesi duygu yüklü bir hal aldı. Adam hızla Mark'a yaklaştı. Gözleri yaşlarla doluydu. Mark ne olduğunu anlayamadan adam Mark'ın elini kendi ellerinin arasına aldı ve hıçkırarak öpmeye başladı. "Sen çok büyük birisin," dedi adam gözyaşları arasında. "Kızımı, küçük kızımı sen kurtardın." Mark ne yapacağını bilemiyordu, olan biteni anlamakta zorlanıyordu. Tehditler ya da talepler bekliyordu ama bu adam, patron ağlıyor ve ona minnettarlığını sunuyordu. Mark ne yapacağını bilemiyordu ve kelimeler ağzında düğümlendi. "Bayım, ben anlamıyorum," diye kekelerken konuştu. "Ne oluyor?" Adam gözyaşlarını silerek kendine biraz çeki düzen verdi. Mark'a oturması için işaret etti ve onu buraya getiren takım elbiseli adamlar sessizce odadan çıkıp kapıyı kapattılar. "Benim adım Vincent Marino," dedi adam sesi titreyerek. "Dün gece kurtardığın kız, o benim kızım Lila," sesi titreyerek devam etti. "Lila ile bir süredir aramız iyi değildi. Evi terk etti, başka bir şehirde kendi başına yaşamaya çalışıyordu. Bizimle iletişim kurmayı reddetti, yardımlarımızı geri çevirdi ve son zamanlarda bazı insanlarla başı beladaymış." Mark dinliyordu, hala olan biteni anlamaya çalışıyordu. Artık her şey anlam kazanıyordu. Lokantadaki adamlar, Lila'nın gözlerindeki korku. Kız gerçekten tehlikedeymiş ve Mark farkında olmadan çok daha büyük bir olayın ortasına dalmıştı. Mark, Vincent'in sözlerinden dolayı oldukça şaşkındı. Kendini asla bir kahraman olarak görmemişti. Sadece yanlış zamanda doğru yerde bulunmuş biri olarak düşünüyordu. Olayların bu noktaya varacağını hiç tahmin etmemişti.
Mark, Vincent'e bir şey söylemeye çalıştı ama Vincent onun konuşmasına fırsat vermeden devam etti. "Yaptıklarınız için size teşekkür etmek yetmez," dedi Vincent kararlı bir ses tonuyla. "Hastane masraflarınızı hallettim bile. Ayrıca size söz veriyorum ki hayatınızın geri kalanında maddi konularla ilgili endişe etmenize asla gerek kalmayacak. İhtiyacınız olan ne varsa, her ne olursa olsun benim için yapılması gereken bir iş sayılır." Mark gözlerini kocaman açmış halde Vincent'e baktı. Böylesi bir teklif hayal bile edemeyeceği türdendi. Ne diyeceğini bilemeden karmaşık bir duygu karışımı içinde kalmıştı. Rahatlama, minnet, inanmazlık. Doğru kelimeleri bulmaya çalışıyordu. "Teşekkür ederim," dedi Mark sonunda. Sesi neredeyse fısıltı gibiydi. "Ama ben bunu bir ödül için yapmadım. Sadece oradan uzaklaşamazdım." Vincent gözleri dolu dolu bir şekilde gülümsedi. "İşte bu yüzden iyi bir insansınız. Nadir bulunan türden bir insansınız." Mark boğazında bir düğüm hissetti ve duygularını kontrol etmeye çalıştı. Hayatının büyük bir kısmında adeta görünmezmiş gibi hissetmişti. Kalabalıklar arasında adı sanı bilinmeyen bir yüzdü. Ancak şimdi bu anın içinde ilk kez gerçekten görülmüş gibi hissetti. Fark edilmiş bir insan olmanın ödülü onun için paha biçilmezdi.